Muğla Marmaris'ten gelen Ehad Bey'in Yamaha Xmax iki yüz elli motorunu ayarlı Amerikan Park, uzun farına destek on altılı power led, ikili yedi modlu uzun far destekli sis çakar, ayrıca Yamaha logolu ledimiz. Sinyal verelim sağ tarafa. Işıklı elciklerimiz var. Işıklı logolumuz. Kapatalım. Diğer taraf. Dörtlü. Evet. Selektör yapalım. Uzunda kalsın. Kapatalım. Sis çakarlarımızı açalım. Evet, mod değiştirelim. Değiştirelim. Evet, ışıklı buton takımımız. Mod gösterme özelliğine sahip. Aynı zamanda uçak kanadı F bir stop çakar. elli altı ledli stop reflektörümüz. Ve yine aynı şekilde bir dörtlerimizi açalım. Yandan görünümü arttırıcı turuncu ledlerimiz var. Sinyallerimizi entegre. Beyaz plaka ampulümüzle. Basalım freni. Bırakın. Evet, Ehad Bey iyi günlerde keyifle kullansın.